Ulen dedim ben konser vermeye geldim. Gel ulen dedim benim sahneme. Söyle bakalım şarkını. Ahmet'im benim. Canım kendini tanıt bir. Tanıt, rahat ol.
Merhabalar, ben Ahmet Kazar. He, herkese mutlu yıllar diliyorum. Nasılsın adam? Yeniden kalkacağız, üzülmeyin.
Lan ben bu kadar coşturamıyorum ya. Ne söyleyeceksin bize?
Yandırdın kalbimi lan.
Yandırdın kalbimi. Hadi bir alkışlayalım. Hadi bakalım. Aynı sesten ver bakalım. Bu derdime inan ya, sensiz yaşayamam. Ey sevgili canım, bu derdime. Ahmet'e büyük bir alkış.
Şey hayalim vardı benim. Haluk Levent'le aynı sahneyi paylaşmak. Ee, çok teşekkür ediyorum Haluk Levent'e.